Merhaba, ben Bozüyük Otomotiv'den Fatih. Bugün size Panda'nın hibrit urban donanımını tanıtacağım. Panda'mız A segmentinde olduğu için üç bin yedi yüz milimetreye varan uzunluğu, bin altı yüz milimetreye varan yüksekliği ve yine bin yedi yüz milimetreye varan genişliğiyle size hem park etmede hem de fazlasıyla, e, rahat bir yaşam alanı sağlamakta. Panda'mız A segmentinde olduğu için koltukları katlamadan iki yüz yirmi beş litre, koltukları katladığınızda da yaklaşık sekiz yüz litre bagaj hacmi sağlamakta. Panda'mız bir seksen boylu birine göre fazlasıyla oturma alanı sağlamakta. Panda'nın kübik tasarımını birçok formunda görebilirsiniz. Kapı kolları, tavan döşemeleri ve aynı zamanda saklama gözlerinde de birçok kübik formu görebilirsiniz. Panda'mız şehir içi aracı olduğu için birçok yerinde arkada oturan yolcular için ve ön tarafta seyahat eden yolcular için saklama yerleri sunmakta. Panda'mızın yol bilgisayarında üst tarafında hibrit akünün şarj durumu, alt tarafında da deposunun doluluk boşluk oranını görebilirken yol bilgisayarından menzil, buradaki menzil aracınızın depodaki yakıtla ne kadar yol gideceğinizi gösteriyor. Araç hafif hibrit olduğu için burada menzil göstermez size. Şimdiye kadar ne kadar yol gidildiğini gösteriyor. Ortalama bu gidilen yolda ne kadar ortalama yakıt tükettiğini gösteriyor. Anlık o anda araba çalışırken ne kadar yakıt tükettiğini gösteriyor. Sizin yolda gittiğinizde ortalama hızınızın ne kadar ol-, olduğunu gösteriyor. Ne kadar zamanda gittiğinizi gösteriyor. Burada farklı olarak enerji kazancı, yani bu arabayı kullanırken kaç kilowatt saatlik enerji kazandığınızı gösteriyor. Ve akünüzün sıcaklık durumunu da buradan takip edebiliyorsunuz. Pandamız bir litre yetmiş beygir üç silindirli bir motora ve altı ileri manuel şanzımana sahip. Size şehir içi kullanımlarında fazlasıyla atak bir performans sağlayacaktır. Pandamız hafif hibrit teknolojisine sahip. Ne demek olduğunu kısaca şöyle bahsedelim. Pandamızda iki tane akü, bir tane jeneratör, bir tane de akümülatör sistemi var. Ee, akülerden bir tanesi sürücü koltuğunun alt tarafında on iki voltluk lityum pil. Bu bize motorun ilk kalkışında veya ani hızlanmalarda takviyede bulunuyor. Ee, az önce de söylediğimiz gibi aracın burada doluluğunu gösteriyor. Bize menzil bilgisi vermiyor. Hafif hibritlerde menzil bilgisi vermez. Buradaki birinci öncelik Aracın e, emisyon değerlerini düşürmekte. Çünkü aracın araçların en yüksek emisyonları ilk kalkışlarda, dur, durkak trafikte yaşanmaktadır. Ani hızlanmalarda da yine emisyon değeri artmaktadır. Ee, burada bize bu hibrit teknolojiyle beraber yaklaşık dört litre gibi önemli bir yakıt tüketimi sağlamakta. Şehir içinde de yedi litre ortalama vermekte. Hibrit yolda giderken kendisi burada şuradan ne yazdığında vitesi boşa almak gerektiğini tavsiye etmekte ve bize akünün şarjı bitene kadar takviyede bulunmakta. Akü zayıfladığında bize buradan yine hangi vitese geçirmemizi gerektiğini tavsiye etmekte. Sonra debriyaja bastığımız ve vitese taktığımız gibi içten yanmalı motoru çalıştırmakta. Normal start stoplara göre alternatörden çalıştığı için son derece hassas ve konforlu bir çalışma sistemi sağlamaktadır. Araç da aynı zamanda frende veya e, viraj, rampa aşağı inerken e, kompresyonda geri kazanım sağlamakta. Burada hem normal kendi aküsünü hem de lityum bataryayı çok kısa zamanda şarj etmekte. Bize ve yine emisyon atılmasında e, atılmasını düşürmekte çok fazla e, tasarruf sağlamaktadır. Tabii ki Panda'mızda A B S, E S P ve yokuş kalkış destek sistemi gibi pasif güvenlik önlemleri standart. dört tane hava yastığı, yani sürücü, yolcu ve perde hava yastıkları da en baz versiyonu olmasına rağmen standart olarak sunulmaktadır. iki bin yirmi bir model Fırsat Panda'mızdan daha fazla bilgi almak için sizi Bozüyük Otomotiv Showroom'lara bekleriz.